Rüyada ruj sürmek ne manaya gelir? Rüyasında ruj sürdüğünü gören bir kimse evlenmesine işarettir. Rüya sahibinin istediği kişi hiç beklemediği bir yerde ve beklemediği bir anda karşısına çıkacak demektir. Aşk kapısı kendisine açılacak manasına gelir. Rüyada ruj görmek, rüya sahibinin hayatında gerçekleşecek olumlu ve hayırlı gelişmelere delalet eder. Mutluluk manasına gelir. Rüya sahibi için huzur bulması, rahat etmesi, evlat sahibi olması, geçim sıkıntısından uzaklaşmasına, kurtulmasına delalet eder. Ruj genelde kişinin özel hayatıyla ilgili yorumlanır. Rüya sahibi bu ara rüya sahibinin gönül işlerinin fazlalığına delalet eder. Rüyada ruj lekesi ise kişi çok sevdiği arkadaşlarının hayırlı haberlerini alarak onlar adına çok mutlu olmasına delalet eder. Rüyada ruj vermek ise rüya sahibi bu kişinin üzüntüsüne ortak olabilir ya da mutlu olması için gayret eder. Rüyada kırmızı ruj mutlu bir aşka delalet etmektedir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisi.